Bir gün kuş satan dükkanlardan birine bir kadın müşteri girer, kadın yalnızlığına çare bir papağan almaya karar verir. Kadın dükkana girer ve bir papağan almak istediğini söyler. Oradaki adam elinde bir papağan olduğunu, fakat çok konuştuğunu, üstelik terbiyesiz olduğunu söyler. Kadın ısrarla almak istediğini söyler. Adam kabul edip kadına papağanı satar. Kadın papağanı alır evine götürür. Papağan sürekli kadına orospu diye hitap ederek sorular sorar. Kadın daha fazla dayanamaz ve papağanı geri götürür. Adam kadına satılan malın geri alınmadığını istiyorlarsa papağanı onlar için eğitebileceğini söyler. Kadın kabul eder ve gider. Adam papağana sorar. Bir daha kadına orospu diyecek misin? Papağan. Diyeceğim der. Adam sıcak suyu hazırlatır. Diyecek misin? Der. Papağan. Diyeceğim der. Adam sonra haşlanmış suyla içeri girer ve papağana bir daha sorar. Diyecek misin? Papağan tekrardan. Evet der. Adam elindeki haşlanmış suyu papağanın başından aşağı döker. Papağana tekrar sorar. Bir daha diyecek misin? Papağan hayır der. Adam. Ne diyeceksin o zaman? Papağan. Hoş geldiniz, buyurun efendim. Derim demiş. Kadın bir hafta sonra gelir. Adama eğitebildiniz mi diye sorar. Adam eğittiğini isterlerse bir test yapabileceklerini söyler. Kadın test için papağana sorar. Bir gün eve bir tane erkek arkadaşımı getirdim, ne dersin diye sorar. Papağan. Buyurun efendim, hoş geldiniz derim der. Kadın. Peki iki erkek arkadaşımı getirdim. Papağan. Sefa getirdiniz derim der. Kadın. 3. Papağan. Lütfen içeri geçin derim demiş. Kadın. 4. Papağan. İbrahim, suyu haşlamaya başla. Bu hanımefendi eski ayarlarına dönüyor.